Hazırlık çalışmaları. 1. Halk ozanlarımızdan biriyle ilgili yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Aşık Mahsuni Şerif. Asıl adı Şerif Cırık olan Mahsuni Şerif, 17 Kasım 1939'da Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin Berçenek köyünde dünyaya geldi. Soyu Horasan'dan Tunceli'ye göçen Ağuiçen aşiretine dayanmaktadır. Babasının adı Zeynel, annesinin adı Döndü'dür. Şerif adı kendisi doğmadan önce ölen amcasının adına ithafen verilmiştir. Mahsuni Şerif'in ilk evliliğinden Züleyha adında bir kızı olmuştur. İkinci evliliğinden Ferhat, Şirin ve Emrah adında 3 çocuğu olmuştur. Üçüncü evliliğini Gaziantep'te bir ilkokul öğretmeni olan Fatma Hanım ile yapmıştır ve bu evlilikten Derya, Ali, Şeyda ve Yetiş adlarında 4 çocuğu olmuştur. Eserleri Türk halk müziği sanatçıları tarafından söz ve besteleri sıklıkla kullanılmıştır. Araştırmacı yazar Battal Pehlivan'ın Aşık Mahsuni Şerif'in yaşamı ve sanatı üzerine yaptığı incelemenin adı Domdom Kurşunu idi. Doğum yeri Berçenek'e ithafen yazdığı Oy Bizim Eller ve Acı Doktor bestelerinin yanı sıra Domdom Kurşunu, Yedin Beni, Yuh Yuh, Maraş'tan Bir Haber Geldi, Fadimem, Gül Yüzlüm, Ciğerparem, Mevlam Gül diyerek, Merdo, Dostum Dostum, Han Sarhoş, Hancı Sarhoş, Çeşmi Siyahım, Yalan Dünya, Ağlasam mı, Abur Cubur Adam. Bu Mezarda Bir Garip Var ve Ekmek Kölesi gibi birçok bilinen eseriyle tanınan Aşık Mahsuni'nin türkülerini Gülden Karaböcek'ten Zeki Müren'e, Zara ve İbrahim Tatlıses'ten Ahmet Kaya'ya, Mahsun Kırmızıgül'den Murat Göğebakan'a ve Selda Bağcan'a kadar birçok Türk halk müziği ve bazı pop müzik sanatçıları da okudu. Halk şiirine gönül veren ve konuşma dilini şiirleştiren Aşık Mahsuni'nin 453 plağı, 58 kaseti ve yayımlanmış 8 adet kitabı bulunuyor. Ayrıca TRT tarafından çekilmiş 2 adet belgeseli bulunmaktadır. 1989-1991 yılları arasında Halk Ozanları Federasyonu tarafından dünyanın en büyük 3 ozanı arasında gösterildi. 2. Sizce kültürel değerlerimizi gelecek kuşaklara aktarabilmek için neler yapabiliriz tartışınız. Kültürel değerlerimizi gelecek kuşaklara aktarabilmek eğitim, araştırma ve kültürel etkinlikler aracılığıyla gerçekleştirilir. Bu çabalar toplumun köklerine ve kültürel kimliğine bağlılığını güçlendirir ve mirasın gelecek nesillere aktarılmasını sağlar. Kültürel mirasımızı korumak ve tanıtmak için çaba göstermek, farklı kültürlere saygı duymak ve hoşgörüyü teşvik etmek, sanatın ve kültürün desteklenmesine katkıda bulunmak. Unutmayalım ki kültürümüzü korumak sadece geçmişe saygı duymak değil, aynı zamanda geleceğe yatırım yapmaktır. Abdal kelimesinin anlamı gezgin, derviş demek. Ümmi kelimesinin anlamı okuyup yazması olmayan. Tasavvuf kelimesinin anlamı Tanrı'nın niteliğini ve evrenin oluşumunu varlık birliği anlayışıyla açıklayan dini ve felsefi akım. Şive kelimesinin anlamı söyleyiş özelliği. Mahalli kelimesinin anlamı yöresel.
Ezgi kelimesinin anlamı belli kurallara göre düzenlenmiş, kulağa hoş gelen ses dizisi, ahenk, haz, name, melodi. Feryat kelimesinin anlamı çığlık. Gazel kelimesinin anlamı sonbaharda kuruyup dökülen ağaç yaprağı. B. Anlamlarını öğrendiğiniz kelime veya kelime gruplarından iki tanesini seçerek bunları birer cümlede kullanınız. Sonbahar aylarında parkta bulunan gazeller rüzgarın etkisiyle uçuşuyor. Dedem ümmiydi çünkü hiç okula gitmemişti. İkinci etkinlik, aşağıdaki soruları izlediğiniz metinden hareketle cevaplayınız. 1. Neşet Ertaş nerede ve ne zaman doğmuştur? Neşet Ertaş 1938 yılında Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesine bağlı Abdallar köyünde doğmuştur. 2. Neşet Ertaş eserlerinin birçoğunda hangi mahlası kullanmıştır? Neşet Ertaş eserlerinin birçoğunda Garip mahlasını kullanmıştır. 3. Hangi özellikleri sayesinde Neşet Ertaş kısa zamanda şöhreti yakalamıştır? Kendine has üslubu, saza ve sese olan hakimiyeti sayesinde kısa zamanda şöhreti yakalamıştır. 4. Metinde geçen gölgede kalanın gölgesi olmaz sözünden ne anlıyorsunuz? Açıklayınız. Bu söz kişinin kimseyi taklit etmemesi, kendine ait bir yorum ve çizgisinin olması anlamındadır. Başkalarını taklit edenler örnek alınmazlar. 5. Metinde geçen Neşet Ertaş'a ait mısraların sizde uyandırdığı duygu ve düşünceler nelerdir? Açıklayınız. Neşet Ertaş'ın dizeleri doğruluğu, dürüstlüğü ön plana çıkarıyor. Dünya hayatının geçici olduğunu, hepimizin ölümlü olduğunu hatırlatıyor. Bu dizeler bende sevgi, saygı ve dostluk duyguları uyandırıyor. Üçüncü etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki dizeleri inceleyiniz. Koyu yazılan ifadeler arasında nasıl bir anlam ilişkisi olduğunu ve bu kelimelerle hangi söz sanatının oluşturulduğunu belirtiniz. Hep yolcuyuz, böyle geldik gideriz. Dünya senin vatanın mı, yurdun mu? Geldik gideriz. Burada zıtlık var, yani tezat anlam. Bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Bunlar neden, nedenini sordun mu? İnsan ölür ama ruhu ölmez. Burada da dünyaya gelmek ve ölmek zıt anlamlıdır. Burada da tezatlık söz sanatı oluşmuştur. Koyu yazılan ifadeler arasında bir tezat, zıtlık anlam ilişkisi bulunmaktadır. Dördüncü etkinlik, öğrendiğiniz söz sanatlarını kullanarak türkülerimizle ilgili bir şiir yazınız. Şiirinizde kullandığınız söz sanatlarının anlatıma olan katkısını açıklayınız. Türkü çalarım. Ne zaman mutlu olsam çocuklar gibi oynarım. Müjdeli bir haber alsam neşeli bir türkü çalarım. Kara haber gelse sıladan gözlerim dolar ağlarım. Vatanımdan ayrı kalsam acıklı bir türkü çalarım.
Şiirimde benzetme ve zıtlık sanatlarını kullandım. Söz sanatları şiire güzellik katar, şiirde etkileyiciliği sağlar, farklılık meydana getirir, şiirselliğe değişik boyut kazandırır. 5. Etkinlik. UNESCO tarafından somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi kapsamında yaşayan insan hazineleri Türkiye Ulusal Envanterine alınarak yaşayan insan hazinesi kabul edilen Neşet Ertaş'ın Bal Mumu heykeli İstanbul'da bir müzede sergilenmektedir. Siz de ilinizdeki müzelerle ilgili bir araştırma yapınız. Bu müzeleri arkadaşlarınıza tanıtacağınız bir sunum hazırlayınız. Ankara'da bulunan bazı müzeler: Anıtkabir ve Atatürk Kurtuluş Savaşı Müzesi, Ankara Etnografya Müzesi, Anadolu Medeniyetleri Müzesi, Kurtuluş Savaşı Müzesi, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Binası, Çengelhan Rahmi Koç Müzesi, Cumhuriyet Müzesi, Şehit Cumadağ Tabiat Tarihi Müzesi, Ulucanlar Cezaevi Müzesi. 6. Etkinlik. A. Isparta'da yaşayan Özer Bey, Kurban Bayramı'nda Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde yaşayan aile büyüklerini ziyaret edecektir. Özer Bey'in yapacağı yolculukla ilgili bilinenler şunlardır. Özer Bey yolculuğunun tamamını otobüs ile yapacaktır. Isparta'dan Taşköprü'ye doğrudan otobüs olmadığı için Özer Bey'in önce Isparta'dan Ankara'ya, sonra Ankara'dan Kastamonu'ya, ardından da Kastamonu'dan Taşköprü'ye giden bir otobüse binmesi gerekmektedir. Otobüsle Isparta-Ankara arası 4 saat, Ankara-Kastamonu arası 3 saat 30 dakika ve Kastamonu-Taşköprü arası da 1 saat sürmektedir. B. Özer Bey'in bu yolculuk için alması gereken biletleri aşağıdan seçerek biletlerin numaralarını alttaki bölüme yazınız. Özer Bey Isparta'dan Ankara'ya gelecek ve 4 saat sürecek yolculuk. Şimdi Isparta'dan Ankara'ya biletler bakın bir tane burada var. Bir tane de burada var. Şimdi 10.30'da binmemesi lazım. 8.30'da binmelidir. 8.30'da binecek. Yolculuk 4 saat sürecek. Evet, 12.30'da Ankara'da olur. Buradan da Ankara-Kastamonu otobüsüne binecek. İki ihtimal var. Ya buna ya buna. Şimdi buna yetişemez 12'de. Dolayısıyla buna binmesi lazım. Yolculuk 3 saat 30 dakika sürecek. 17.30'da Kastamonu'da olur. Kastamonu'dan Taşköprü'ye gidecek. Bakın buna yetişemez. Şu otobüse binmesi lazım ki 18'de yetişebilsin. Burada da 1 saat yolculuk sürecek ve Taşköprü'ye 19'da ulaşmış olur. Sırasıyla bilet numaralarını buraya yazdım. 7. etkinlik. A. Aşağıda verilen Nasrettin Hoca fıkrasını noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Her kafadan bir ses. Nasrettin Hoca oğluyla kasabaya gitmiş, alışverişini yapmış, eve dönüyormuş. Oğlunu eşeğe bindirmiş, kendisi de yürüyormuş. Birkaç kişiyle yolda karşılaşmışlar. Şu işe bakın, aksakallı adam yürüyor, gencecik oğlan eşeğe binmiş. Zamanın gençleri böyle işte demişler. Parmaklarıyla da hocanın eşeğin üstündeki oğlunu göstermişler. Nasrettin Hoca onlara hak vermiş. Oğlunu eşekten indirmiş. Kendisi eşeğin sırtına binmiş. Yola devam etmişler.
Bir süre sonra yine birkaç kişiyle karşılaşmışlar. Bu kez Nasreddin Hoca'ya bakıp kocaman adam eşeğe binmiş, bu sıcakta çocuğu yürütüyor. Olacak şey mi demişler. Nasreddin Hoca'nın canı sıkılmış, bir şey de söylememiş. Olur ya, onlar da haklı olabilir diye düşünmüş. Bu kez oğlunu da arkasına bindirmiş. Baba oğul eşeğin sırtında yola koyulmuşlar. Bir süre gittikten sonra yine birkaç kişiyle karşılaşmışlar. Adamlar bu kez ikisine bakıp kocaman iki insan bu sıcak havada eşeğin sırtına binmişler. Hiç hayvanı düşünmüyorlar. Bu gidişle hayvan yorgunluktan ölecek. Eşeğe yazık değil mi demişler. Nasreddin Hoca'nın canı sıkılmış, adamlar da haklı olabilir diye düşünmüş. Oğlu ve kendisi eşekten inmişler. İkisi önde, eşek arkada yola devam etmişler. Bir süre yol gittikten sonra yolun kıyısında oturan birkaç adam görmüşler. Tam karşılarına geldiklerinde adamlar onlara bakıp gülmüş. Bunların hiç aklı yok. İkisi bu sıcak havada ter içinde yürüyorlar. Eşek de arkalarında keyifle salınarak geliyor demişler. Nasreddin Hoca'nın canı iyice sıkılmış. Sıcak hava, yol yorgunu, sakin olayım diye düşünmüş ama dayanamamış. Görüyorsun ya oğlum, şu insanları anlamak olanaksız. Her biri olanlara bir başka yönden bakıyor. İyisi mi? Doğru bulduğun yoldan hiç dönmeyeceksin. Yoksa böyle her kafadan bir ses çıkar. Hazırlayan Bekir Aktan. B. Okuduğunuz bu fıkrayı öğretmeninizin izleteceği Keloğlan Nasreddin Hoca isimli animasyon film ile karşılaştırınız. Okuduğumuz fıkra ile izlediğimiz film arasında benzerlikler ve farklılıklar olabilir. Fıkrada Nasreddin Hoca'nın insanları memnun etmeye çalışırken her kafadan bir ses çıkması nedeniyle zor durumda kalması anlatılıyor. Animasyon filmde ise olay daha renkli, hareketli ve mizahi bir şekilde işlenebilir. Film görsel ve işitsel unsurlarla desteklendiği için karakterlerin tepkileri ve hikayenin akışı daha eğlenceli hale getirilebilir. C. İzlediğiniz animasyon filmde okuduğunuz her kafadan bir ses başlıklı fıkra dışında hangi fıkralara yer verilmiştir anlatınız. Parayı veren düdüğü çalar, ya tutarsa, eşeğe ters binmesi, ağaçtan başına ceviz düşmesi fıkraları vardır. 8. etkinlik. Aşağıya kültürel ögelerinizden yararlanacağınız mizahi bir fıkra yazınız. Fıkranızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Hastanesi. Bir gün bir bilim adamı yılbaşı nedeniyle hastaneleri gezip akıllanan delileri salmaya karar vermiş. Bir sürü hastaneyi gezmiş fakat hiç akıllandığına kanaat getirilen deliye rastlamamış. En sonunda bir hastaneye gitmiş, bir de bakmış ki bütün deliler zıplıyor. Hemen onlarla ilgilenen doktorlara sormuş. Bunlar neden böyle zıplıyorlar? Doktor, bunlar kendilerini mısır patlağı zannediyorlar demiş. Bir de bakmışlar ki bir tanesi zıplamadan yatağın üzerinde sabit bir şekilde duruyormuş. Hemen ona yaklaşarak sormuş. Sen neden zıplamıyorsun? Deli, ben tavaya yapıştım.